New Mexico'nun Taos'u gizemli bir çöl kasabasıydı, fısıltılarla dolu. 2006'da Elara Vance, büyükannesinden kalma çiftliği restore etmek için geldi. Kasaba halkı uzun süredir duydukları tuhaf bir uğultudan bahsediyordu. Elara başlangıçta sesi bir yanılsama olarak düşündü. Şehir gürültüsünden uzaklaştığı için ses geceleri yükseliyordu. Sanki toprak ve duvarlardan fışkırıyordu. Bilimsel yaklaşımla bahçesine hassas ses ölçüm cihazları kurdu. Frekansın 50-150 Hz arasında olduğunu, belirli bölgelerde duyulduğunu fark etti. Taos'un jeolojik yapısı onu Rio Grande fay hattına yöneltti. Black Mesa'da bir mağarada yeraltı suyunun oluşturduğu rezonansı keşfetti. Yaşlı Bayan Rodriguez, yerli kabilelerin depremleri su sesiyle tahmin ettiğini anlattı. Belki de Taos Hum, yaklaşan jeolojik hareketlerin bir işaretiydi. Elara, doğanın fısıltısını dinlemeye devam etti, keşfin sonsuz yolculuğundaydı.